Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Adana'dayız. Enkaz bölgesine yakın bir bölgedeyiz. Şu an burada ne yapıyoruz? Ücretsiz bir şekilde tıraş yapılıyor. Depremden etkilenen kim var kim yok, çoluk çocuk demeden herkes tıraş olmak için burada ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Bu da bu zor günlerde yapılması gereken en güzel şeylerden biri. Herkesin ihtiyacı olan bir şey. Amcam da burada. Amcamın ayağını köpek ısırmış. O yüzden siz biraz anlatır mısınız ablacığım? Nasıl oldu?
Parkta köpek ısırmış. Ben çadırı ayarlarken kuduz aşısı yaptırdım.
Evet.
Bugün de ikinci dozu yaptırdım.
Evet.
Yani yetkililere bildirdim.
Evet.
Halen köpekler Sadece babama değil, diğerlerine de
O köpekler oradan kaldırma. Tamam. Saldırabilir. Evet. Amcama da çok geçmiş olsun amcacığım. İşte burada gördüğünüz gibi, evet, gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde tıraş yapılıyor. Amcam da gördünüz mü ne kadar gençleşti, gördünüz mü?
Teşekkür ederim.
Yakışıklı oldu maşallah.
Sağ ol canım.
Hamza kardeşimize de ellerine sağlık diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten de olması gereken buydu. Ve herkesin ellerine kollarına sağlık. Adana'da deprem bölgesinde enkaz alanının yakındaki bir bölgedeyiz. Ücretsiz bir şekilde tıraş yapılıyor. Şimdi yaşlı bir amcamız da inşallah tıraşını olacak. Ayağının üzerine basmakta zorlanıyor. Aşı yapılmış. Abim güle güle.
Sağ ol canım benim.
Kendine iyi bak.
Hadi öpüyorum seni.
Evet, inşallah o da tıraşın olacak. Abime de sıhhatler olsun diyorum. İnşallah bu acı günleri hep birlikte aşacağız. Allah'a emanet olun. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin arkadaşlar.